Bak bak. Kendinden geçti ya, bu kadar çok fazla sevgiyi nereden depoladın sen ya? Sen bu kadar tatlı olabilir misin? Bu kadar tatlı nasıl olabiliyorsun sen? Bu ne böyle, bu ne böyle, bu ne böyle? Oh. Ya ben böyle bir şey ilk defa gördüm hayatımda. Lokum bu, lokum lokum. Bak bak bak. İşte gerçek sevgi ya. Bu işte abi. Bak. Ay ay. Yavrum benim de. Of, ne güzel bir cansın sen. Sen ne güzel bir cansın öyle ya. Bu ne böyle ya? Bu ne böyle? Oh, çok güzelsin. Çok güzelsin. Senin ayaklarını ayaklarını yerim ben senin. Bu ne böyle ya? Bu ne böyle ya? <laughs> Şunun güzelliğine bakın ya. Abi prenses. Bu kadar güzel olamazsın sen ya. Bu ne böyle ya? Ya bu kadar tatlı olabilir mi bir şey? Bak bakayım bana. <laughs> Allah'ım ya. Bu ne kadar güzel bir varlık ya. Şimdi gördüm, bu kadar tatlı mısın sen? Sen bu kadar tatlı mısın sen? Bu kadar tatlı olabilir misin sen? Oh. Oh. Böyle ısırasım var bunu, böyle ısırasım var ya. Isır ısır bunu ye. Bak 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 bak. Allah'ım ya. <laughs> Allah'ını seversen. Bu kadar güzel olabilir misin sen? Bak bak bak. İşte ya var ya, işte bu güzel merhamet, bu güzel sevgi yok işte günümüzde. Çok teşekkür ederim. Bu kadar çok sevgi verdin bana bugün. Gerçekten çok teşekkür ederim. Allah. Kaçma. Gel buraya. Miau. Konuşuyor musun sen benimle?